Bir kanal ne kadara mal oluyor ve siz bu işin neresindesiniz, hemen bakalım. White App YouTube otomasyonu. iki bin yüz dolar giriş parası. Yalnız bu yirmi yedi Kasım'a kadar yüzde kırk indirimli fiyatıydı. Şu anda üç bin beş yüz dolar. Bununla bitmiyor arkadaşlar. Bir de video başına ödemeniz gereken bir miktar var. otuz beş, yetmiş veya yüz yirmi dokuz dolar video başına. Diyelim ki ayda otuz video yükleyeceksiniz. Bunları otuzla çarpıyorsunuz elbette. Ne oldu, adam mı öldürdük demeyin. Bunlar Amerikalıların fiyatları. Biz Türkiye'ye uyarladık bunu. Bakalım bizde ne kadar. İşte Amerikalılar biraz tuzlu. Bizim web sitemize bakalım. Şimdilik geçerli fiyat arkadaşlar, bir tane kanal yedi yüz dolara işletiliyor. Neler dahil buna? Karlı kategori bulma uygulaması, yüz yirmi tane video, yüz yirmi gün boyunca bunların kanalınıza yüklenmesi. Sonraki şeylere web sitemizden bakarsınız. dört bin beş yüz dolara verdiği şeyi şimdilik yedi yüz dolara veriyoruz. Ve çoklu alırsanız da, siz bir büyük yatırımcıysanız tanesi üç yüz dolara kadar iniyor. Şimdilik hangi tarihte izlediğiniz bu videoyu bilmiyorum. Artmış olabilir. Çünkü önümüzdeki ay artıyor mesela. Siz neresindesiniz? Çok basit. Kategori seçmeniz için bir uygulamaya erişim veriyoruz. Oradan bakıp kategori seçiyorsunuz. Onun dışında sadece izliyorsunuz süreci, başka bir şey yapmanız gerekmiyor.